Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni P U B G Mobile videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar Fatih Ligi'ndeyiz ve yargı dağıtmamız gerekiyor. Turnuva kadrosuyla Erangel'a giriş yapacağız. Bakalım neler yapacağız. Şimdiden like'ları hazırlayın, hadi bakalım. Fury Team. O ne öyle? Muhsin.
Adam yan binamız lan.
Sezer'in oldu bile abi.
Baygın o yan bina.
Helal.
Ne alakası?
Ne bu turnuva kadrosu? Rank mı kasıyorsun?
Beyler. Evet başlığı değiştiriyorum kanka. P M K üçüncü gün.
<laughs>
<laughs>
Oynayalım o tarafa.
Oynayalım kanki.
Beyler şuraya oynayalım.
Marked a location.
Gel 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 gel.
Kit basıyorum abi, geliyorum hemen.
Var mı içeride kimse? Kardeşim ne oluyor? Hop toplayalım şunları. Üst katta iki üç kişi olabilir. A K bırakmışlar, güzel.
Bomboş bomboş.
Beyler süzülelim.
Beyler.
Süzülün.
Baygın o.
Beni vurmaya çalışıyor. Hain. Bir baygın.
Bu da baygın.
Altında biri. Altındakini vurdunuz mu Ersin'in?
Vurdum vurdum.
Herhalde vuruldu.
Oy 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 oy.
Abi iki K çok iyi ya ama kasıyor ya.
O ay beyler bak güzel silahlar var ha. Ne oluyor orada? Lan. Bir dakika ha. Lan bu çok.
Lan adam
O arkamız gelmiş. Bizim geldiğimiz yer gelmiş kalabalık.
Aa kanka ev dolu. Önüm dolu.
İki üç kişi. Kanka bizim bizim geldiğimiz yer gelmiş Ersin. Bizim geldiğimiz yer gelmiş.
S S var bizim de.
Geri geri.
Bir baygın var.
Oraya mı oynuyoruz?
Bilmiyorum.
Kanka burası çok yakın geldi. Burası çok yakın geldi.
Abi orası zor, Ersin abi bura geliyor.
Merdivende. Ay ben bayılacağım galiba ya. Bomba at.
Help!
Kanka bir dakika.
Ersin oradan Ersin oradan görebiliyor musun? Güzel açıyor. Helal.
Kanka.
Sizler bana oynuyor. Helal.
Kayarak geleyim mi ben? Bir dakika.
Burada bir kişi daha var.
Ha sağa vurdu. Sağa vurdu beni.
Burada yanında.
Watch out!
Dört tane abi bunlar ya. Kanka altındalar ikisi de. Çok güzel.
Abi.
Help!
Ah lan. Enti.
No problem. Beraber ölürüz kardeşim.
İmparator. Adam evvelinden beri.
Kanka loot yapabileceğimiz bir bujinki var.
Tamam poşun yenek ya.
Aynen. Puçinki yapalım.
Evet.
Okey.
Beyler turnuva ekipleri burada mı oynayacak artık?
Abi harbi herkesi görüyorum.
Millet bağımlı he. Turnuva olmayınca klasik giriyorlar.
Klasik hiç girmiyorduk abi biz.
Ha.
Sait abi vesile oldu.
Bir bak.
Kaç kill aldık oradan?
Lan bak lan harbi hepsi turnuvacı he.
Bende üç var.
üç. Yiğit sen?
Bir, bir, bir aldım abi.
Sait sende kaç var?
Sende kaç var kanki?
Bende dört var.
dört dört daha sekiz.
on bir on iki.
bir daha dokuz.
üç de bende. on iki.
Yok lan zaten seninkini hesapladık.
Evet tamam.
Evet.
dokuz puan aldık. Bir de sıralama oynarsak tamamdır ya.
Güzel. Ha, ben sonra kit basacağım kanka, siz oynarsınız.
<laughs> Tamam. Oyun buçuk. Burası bize ait.
Ah!
Lan.
Abi bu kim?
Yani ciddi.
Bunlar bizi ortada vuranlar buraya gelmişler şimdi.
Güzel güzel güzel, sıkıntı yok.
Bunlar niye benim başıma geliyor sürekli ya?
Yeni atladılar büyük ihtimal ya.
Korkum çözerdik.
Yeni atlamışlardır.
Hmm.
Thank you.
Abi yukarıya bakın da yine.
Biri şu evde, haberiniz olsun.
Watch out!
Soldan motorla geçiyor. Geldi biri. Yakın geldi. Altıma geldi. Hiç göstermeyeceğim ben. Tam altımda, tam altımda, tam altımda.
Evet abi yakın oynayacağım.
Ben hiç ses vermiyorum.
Tamam abi bekle.
Aynen duydum ben de. O da beni duydu büyük ihtimal.
Yandaki.
Atlatacağım onu abi bekle.
Neyse geriye doğru gidiyormuşum gibi yapacağım.
Yandaki mavi de beni şu an bilmiyor.
Şöyle. Sana bomba mı attı?
Bana atmıyor, bana atmıyor. Beni bilmez.
Ay şey ateş etmedi.
Mavi de abi, yan mavi de.
Arkadaşı geldi. Diğeri de geldi. Güzel. Bunları indiririz. Yerim çok iyi.
Biri binasına gel dersin abi.
Tam bombayı atamadım.
Kanka bu adam biliyor. Bu adam biliyor. Ay, ay.
Canı vurdum.
Helal. Son bir.
Git burada.
Son bir Yiğit.
Son Yiğit. Helal olsun sana.
Helal lan Yiğit. Helal.
Hit.
Helal.
Ersin abi kaldır istiyorsan.
Kanka hiç ses vermememe rağmen beni biliyor çocuk. Sıfır ses.
Evet.
Hiç göstermedim.
Ben de o, aslında oradan bir bayarsın diye düşünüyordum.
Hiç ses vermedim. Direkt bomba atıyor buraya.
Thank you.
Direkt olduğum yere ha. Delay bitti ya. Kaldırsana kanka. Allah'ım sen sabır ver ya.
Hı hı.
Gelmiş kanka, bir tane daha var.
Nerede tam olarak görebilir miyim buradan?
Ortada. Bilmiyorum da. Yeni inmiş de olma ihtimali var ya.
Ha solda önüm.
Ha gördüm geliyor şurada abi, şu evin arkası.
Watch out!
Göremiyorum.
Bir kişi daha attım.
Atladı atladı bunlar, atladılar üstümüze Ersin.
Dur.
Diyeyim abi.
Hmm, üstümüze iniyorlar.
Geliyorum. Bu nedir ya?
Çatıdan mı? Mavinin çatısında mı lan?
Nerede kanka?
Bir tanesi var herhalde.
Marked a location.
Yanındaki Fury evinde.
Biri de bu evde abi herhalde.
Kaskeli bir level ha. Daha yeni indi onlar.
Neresinde tam olarak?
Arkasında ya. Ya, ya dışarı atladı ya da küçük odada. Küçük odada, küçük oda. İçeri girdi. Alttaki küçük odada.
Tamam abi bekle, halledeceğiz onu.
Hayır sağ mı?
Arkamızda adam.
Ha. O şey ya Botçuko.
Bot. Bot bu. Bunu geç kanka solda.
Abi bir tanesi şu duvar.
Info ver.
Marked a location. Marked a location.
Bir tanesi o duvar, bir tanesi ev abi.
Bombayı attım.
Çok güzelsin.
Pardon.
Önümde. Tek abi.
Bekle sizler geliyor, bunu oynayak.
Help!
Helal yedi.
Bitirmesin.
Helal oğlum.
Oy güzel.
Çok iyi.
Evet sıkıntı yok.
Oğlum bunların nasıl ya? Bunlar hakla gelip tekrar
Bize
Yok abi
ölüp
kafa atıyorlar işte kanki, anladın mı?
orada ka
Tam dedi.
hakla geldi.
karlar yerinden bilerek çıkmışlar, poçinki gelmişler.
Dedim dedim olay işte bu.
Thank you.
Oy beyler. Ama bak bir dakika, adamlar yüz otuz sekiz para vermiş bana.
He, o zaman affedilebilir.
Bak tek kelime edemezsiniz ha. Ona göre. Ben bir fişek aldım beyler.
Kit kit atsana.
Yok ki bende beş tane sargı var.
Kanka ben tekrar gidiyorum. <laughs> Bir dakika ya.
Ben para alırım ya, kit yok.
Ee, şu ben valla parayı bitirdim.
Ha, iki tane bıraktım ya. Aldım ben.
Bir bakın isterseniz.
Abi şey değil mi? Karşı alanı mı atıyor? Bu ne?
Köprü tutmak yasak mı bu alanda?
Abi ilk iki alan <laughs> yasaktı herhalde.
<laughs> Ha, McLaren'ı gördüm. İnşallah ölmem. Hayır.
Hadi bakalım.
Vurmayın. Tamam, kimse vurmadı şimdiye kadar. Beyler son alanda üç fişek atma challenge.
Hadi.
Para biriktirin ya. Hepsini harcıyorsunuz ha. Ay ben fişek aldım mı? Benim tabanca gitti. Sende var mı tabanca?
Al hadi.
Var var.
Kanka yok mu üçüncü köprüyü yapmamız?
Ne tabancasından bahsediyorsun kanki?
Buz tabancası.
Buz.
Ha var var.
Üçüncü köprüyü yapalım mı peki?
O ne kanki?
Yaptın onu abi.
Sudan geçeceğiz
Karşıya kadar.
Üçüncü köprü ne?
kardeşim arabalarla.
Arabalarla sudan mı geçeceğiz?
<laughs> Aynen.
Aynen öyle.
Sene bin dört yüz elli üç sür.
<laughs>
<laughs> Bende fişek var çünkü alamadım. Kanka bir yakıt bakıyorum da çıkarsa çok güzel olacak. İki seviye yelek var. Hmm.
M dört var burada.
Neyse. Bulamadım yakıt. Karşıya gidince artık. Kanka.
Ticket bende varmış, varmış abi.
Ha var mı? Bir alayım onu ya.
Okey.
sekiz saniye.
Şimdi Sait sen pencereden sıkacaksın. Biz de geçeceğiz.
Tamam. Ama tek başına zor olur. Onu iki üç kişi yapıyorlar kanki.
Abi.
Yes.
Süresi ne kadar? Yiğit. Ha şey Sezer. Nerede aracın?
Kanka üç tane yaptığım zaman dört arkadaki gidiyor biliyorsun değil mi? Yanlış yaptığım zaman arkadaki gidiyor.
Ha. O zaman bizimkiler de...
Bir kişi de bizim arabanın üstüne çıkacak.
Bir tane yok ki, bende de yok.
Ee, arabanın üstüne çıkacak bizim McLaren'ın.
Aa Yiğit gel gel aynen. Gel Yiğit, sana ihtiyacımız var. Silahın var değil mi Yiğit?
Yok abi silahım yok.
Tamam kanka versene. Mermi de bırakıyorum sana otuz beş tane.
Kanka bende var ki ben de şey yapacağım.
Ha.
Dur bakayım bu evde çıkar mı abi?
Bir tane var ya kanka, iki tane yok. Ne yapayım?
Bakayım bir nasıl bir iniş yaparım buradan. Oha bu ne lan? Şuraya
Ay diğer
Kanka.
gitmemiz lazım.
tarafta.
Ha. Şuraya gidelim.
Kanka sol sağ buradan mı gidelim diyorsun?
Ha buradan.
Oradan kıyı bizi görmesin.
Yok be, niye baksınlar? Yiğit gel.
Yok.
Bekle kanka.
Yiğit atla önümüze.
Tutsan yeter mi abi?
Gel Yiğit gel. Aa yetmez lan.
Arabaları benim arabalar arabaları bana benim her şey alsanıza bagaja. Birazcık da mermi.
Lan Sezer düşeceksin he.
Sezer bekle, önden biz gideceğiz Sezer dur.
<laughs>
Sezer bekle.
Sezer çekil, önden bizim gitmemiz lazım.
Sezer e, mermi ver mermi. Sayıda mermi ver.
Kanka yavaş yavaş git.
Yok ki. Ne mermisi?
Lan yuh ya.
Ha, yavaş yavaş.
Tamam.
Yavaş yavaş gideceğiz.
Kanka biraz açık olsun.
Ay bu gitti.
Bekle. Bek. Gel arkamızdan gel işte kanka.
Kanka dur yavaş dur yavaş dur yavaş kanka yavaş dur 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 biraz geri git.
Geldi.
Mermi değişmem gerek.
Lan dip gelmen lazım Sezer.
Kanka biraz geri git, biraz geri git.
Abi Sezer gelemedi.
Aa Sezer kaldı.
Kanka biraz daha geri git.
<laughs> Lan kaldık burada.
Eyvah. Bir dakika dur.
Kanka çık atla lan.
İn, inmem lazım, inemiyorum. Yiğit aşağı in. Yiğit. Aşağı in.
Dur abi.
Heh.
Kanka. <laughs>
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 Ya abi ya.
Gördün mü?
Gel.
Bozuk ama gördün mü? Bozuk.
Kanka şu karşıdaki araç mı?
Gelin abi gel gel gel.
Lütfen araç olmasın.
Kanka millet bunu dört kişi yapıyor. Millet bunu dört kişi yapıyor. Biz bunu tek başıma hayatta yapamam ben bunu.
Şu karşıdaki araç mı kanka?
Araç abi ben döndüm. Sen, Ersin abi dön bence dön.
Abi ciddi miyim lan?
E tabi gel.
Döneceğim döneceğim gitmem. O bagiyi çıkarın yukarı.
Oğlum eskiden kaykay gidiyordu. Ne oldu?
O bozuk abi.
Tamam kanka koşarak gidelim.
<laughs> Kanka gel.
Koşarak da gidilir de bekleyecekler ya kesin. Are you ready?
Let's go.
Bakayım.
Nereye oynuyoruz abi?
Eve kafa atacağız kardeş. Bakayım baygın yapabilir miyiz oradan?
Bir baygın bakalım abi.
Bu kasma oranın mı kasmasıdır yani? Görünüyor mu kanka?
Şu ev boş duruyor abi.
Marked a location.
Bilmiyorum da herhalde köprünün dibindeki evler miydi ya?
Tepeyi mi alsak? Ah çatıda çatıda çatıda.
Ha, çatıda iki kişi.
Hangi ev?
Bu bu.
Watch out!
Gel Sezer şuradan bakak bir.
Allah Allah.
Kanka ben gidiyormuş gibi yapsam sen taştan adamı vurdun mu?
A- adamın yanına mı gideceğim?
Ama yok çok. Ya şey fake atacağım.
Buraya bakıyor ya.
Bunlar kanka eksikler var ha.
Bizi biliyor abi, bizi biliyor.
Süpersin.
Ama gel Yiğit gel.
Oynanır. Oynanır.
Yapıştır.
Gel bana doğru.
Sağ. Bana sıkıyor sanki. Benim buggy'nin sırtına vurur kanka. Sen istiyorsan kapat, ben support atayım. Ersin. Ya da ben gideyim kapatayım.
Kanka adamlar...
Sezer bombaları atalım bekle.
Kanka kapat kapat kapat. Kanka kapat.
Ben yan binada baydım ha.
Gittim.
Sağ binada baydım ben.
Tamam acele et.
Haberiniz olsun. Selamünaleyküm.
Var mı başka? Heh.
Bitti bitti abi.
Şuraya araç geldi.
Marked a location.
Bir canı var ha. Oynasanıza.
Gel Sezer.
Yiğit. Direkt kafa atsanıza
Sol tepede var ama.
Marked a
şuna.
Dur
location.
Sol tepe var. Sol tepe var. Şurada adam var.
Marked a location.
Aa gördüm evet.
Orada bir yerde.
Yükseleyim mi abi, yükselmeyeyim mi?
Allah adam bana mermi atıyor. Neyse yok yok yükselme yükselme.
Kanka dikkat edin.
Yok gitme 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 Yiğit.
Maç, maç sonu. Maç sonu alalım bence.
Gel gel şey yapalım.
dokuz kişi kaldı zaten. Alırız.
Aynen şu karşıya geçelim böyle.
Karşıya geçiyorum abi, aynen onu yapacak.
E, fişek vardı adamda.
Sezer geliyor musun?
Lan bende de var.
Bekle.
Geçsene. Atın.
Dur alacağım abi.
Kanka sen arabayla geçireyim mi karşıya, koşarak mı geleceğim?
Olur olur.
Gel. Direkt geçelim.
Sezer seni bekliyorum ben de. Tamam Ersin abi de gel.
Let's go. Fişek atacağım.
Sızar atla gülüm.
Dur abi fişeği alıyorum geliyorum.
Beyler bu bir olsun. Sizden de bekliyorum aynı performansı.
Aa, sıkıntı yok abi. Aynı performansı sağlayacağım.
iki üç tane atarsın. dört kişiyiz.
Kim çıkıyor lan?
Kanka sol tepe herhalde.
Sol tepeden herhalde.
Gözükmüyor şu an ama. Aa gördüm gördüm.
Nere abi?
Az canı var ya. Helal. Adamlar uzaktan uzaktan bela olacaklar. Gel şunları dalak ya.
Alalım abi.
Tekerler duruyorken gidelim abi.
Ha aynen.
Git bas.
Basın beyler. Lan beni alın.
Solda oyna.
Marked a location.
Beni alın. Bas.
Burada bir yerde Sezer. Nerede?
Sağdaydı lan Yiğit şurada.
Watch out!
Tamam.
Belki buradaydı. Ama ölmüş bu adam. Ersin.
Aa çektiler mi?
Ben baydım abi adamı.
Leşi geldi hatta ya.
Geldi.
Ha geldi mi? Tamam şu karşıdaki var kanka.
Ha sağ tepe sağ tepe.
Marked a location.
Onu oynayalım taşın arkasında.
Hı hı.
Sezer gel şunu bay bayalım.
Kanka bizimkiler önden gitsin istiyorsan biz arkasından gidelim.
Aynen aynen.
H S'si var, body'si var.
İki, iki fişek
Kaçıyor mu o?
Gel.
düşüyor bu arada.
H S body'si var abi sağ tepe.
Help!
Hayda.
Kanka niye düştüm
Alan
Kaldır abi kaldır abi.
lan? Canım mı yoktu benim?
alan geliyor, bir dakika dur ben kaldırayım. P S mi yedin, ne oldu?
H S yedim. Görmüyorum ki adamı. Ben öylesine taradım ya ağaçları.
Sezer burada bir yerde adam olabilir bak.
Tepeden.
Sağdaki ağaçta mı gördüm
Thank
Kaç kitin var?
ben?
you.
Vallahi görmedim kanka.
Kaç kitim var? beş kitim var.
Yerini bilmiyorum. Ha atsana iki üç tane. İki tane.
Ha. Yaptım bir tane daha. Kanki eve oynayıp bir kask mı alsak oradan? Oradaki droplardan.
Aynen aynen gel. Gel gidelim gel.
Gel.
İkisi de çatıya düşmüş ha.
Çok iyisin.
Baygın abi biri.
Yok. Kanka sen bu çatıyı al.
Oynayalım mı abi?
Beyler bir dakika.
Tamam.
Ee, aa, buz, buz, buz atsana kanka şuraya.
Diğer, diğeri çatıya düşmüş kanka, gel buna gel.
Marked a location.
Bir buz at çıkarım ben oraya. Nerede? Buraya buraya. Ha düşüyor mu öyle?
Lan ses adam.
Yapıştır.
Düşüyor.
Bizimkilere bakabiliyor musun?
Tamam tamam acele etme, çekme oynama. Dur.
Göremiyorum.
Ha arkada bayıyor bunlar sizler, gel bomba
Bunlar aynı ekip ya. Bunlar aynı ekip değil Darwin'kilerle kanka.
A M R var. Lazerle oynayacağım.
Ben bekleyin, sakin olun, biz de gerek öyle oynayalım. Bekleyin.
Aynen.
Tamam.
Kanka beni de alırsın.
Bitti bitti bitti.
Gel sana götüreyim.
Finish. Let's go!
Diğer takım var abi. Bir tane takım bitti.
Onlar nerede?
Önümüzde.
Arkası abi eğim altına doğru. Da.
Kanka sen bir şunlara bir A M R vur da bir kendilerine gelsinler ya.
Ama scope'um yok. Ha dursana şundan scope alayım.
dört x var istersen.
Yok, bunda vardır ya bir şeyler. Altı buldum.
Önümüze geldi Sait abi, önümüzdeler.
Tamamdır.
Biri baygın.
Bomba attım arkaya doğru.
Şurada adam var abi dikkat et.
Marked a location.
Nerede diğeri?
Orada. Burada abi burada burada gel vur. D B
Kanka
Sait abi gel vur.
S var.
D B S'i var Ersin sende.
Ersin abi Ersin abi.
D B S mi? D B S varsa kardeşim.
Ersin D B S.
Sizler beni tutsana.
Aa çaldılar mı lan işini yoksa? Yoksa aldım.
Yok yok geldi.
Ha. Bir tanesi şu kayada. Şu kayada. Yanlış dur-, durmuş olmasın.
Thank you.
Oha o da bomba. Helal kanki sağdaki last.
Taş değil mi kanka?
Evet sağ taştaydı en son. Sende. Vur bakalım. Allah. Buzların üstüne çıkmayın ha, bug'lı.
Aa harbi ne oluyor?
Yiğit arabayla bir tur at bakayım ya, adam ne yapıyor?
Atayım abi bakalım.
Lan?
Sağda sağda.
Abi geri geri gidiyorum bak Ersin abi pikleyecek.
Marked a location.
Alan dışı abi, alan dışında.
Taşta abi taşta.
Help!
<chuckles> Abi.
Allah. Sanki D B S'i var.
Çok iyisin.
Öyle.
Helal.
Kardeşim bizde de A M R var.
İyisin, iyisin, helal.
<laughs> Eyvallah eyvallah.
Güzel. Yiğit yine arabada öldün.
Abi her zamanki gibi. Bozmadık düzenimizi.
<laughs> İki, iki kişi de D B S vardı ha, adamlara bak.
<laughs>
Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Beğendiyseniz like atmayı, abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Yorumlarda da belirtin nasıl bir maçtı. Hadi bakalım, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.